Merhaba arkadaşlar, Şok Market 15 Nisan 2020 tarihli kataloğun anlatımına başlıyorum. Ramazan güllaç geliyor, 300 gram 7,45. Altın yaprak gül suyu 4,95. Mis Ramazan şerbeti sadece şoka özgü 3,25. Mühür Kemal Paşa 3,5 lira. Tel kadayıf 5,75. Mühür porsiyon kadayıf 6,25. Ramazan şekerparesi 3,25. Medine hurması 15,95. Tunus hurması 7,95. Piyale irmik helvası 7,95. Piyale traliçe 6,95. Doktor Oetker fırsat paketi ikili 9,95. Koska tahin pekmez 9,90. Koska tahin helvası 13,90. Koska tahin 19,90. Koska üzüm pekmezi 14,95. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek 15,95. Pilavlık burgur 9,95. Beyaz nohut 11,95. Şeker fasulye 17,95. Ülker Bizim Yağ paket 15,90. Bizim Mutfak kemik suyuna çorba çeşitleri 3,95. Bizim Vatan çubuk salatalık turşusu 9,5 lira. Rio sızma zeytinyağı 89 lira 5 litre. Böreklik yufka 6,5 lira. Üçgen yufka 3,25. Uno Anadolu tam buğday unlu tava ekmeği 5,95. Uno geleneksel lavaş 8,45. İnci Kayseri mantısı 2,5 lira. İnci milföy hamuru 4,95. İnci parmak patates 5,95. Elma dilim patates 5,95. Pizza dörtlü 10,95. 25 TL üzeri alışverişlerde Lipton Altın Harman 28,95'ten 14 liraya düşüyor fiyatı. İnci tane mısır 3,95. İnci garnitür 5,95. İnci bezelye 6,95. Şükran kaymak ile 30 güne 30 menü imsakiye hediyeli 6,99 kitabın fiyatı. Ülker Halley çilekli 5,45. LOL sürpriz poşet 2,5 lira. LOL sürpriz kutu 10 lira. Activia aromalı laktozsuz yoğurt 1,95. Coca-Cola Sprite ikili poşet 6,95. Coca-Cola şekersiz 6,25. Red Bull enerji içeceği ikincisi %50 indirimli 5,95. Ülker Çoko Krem 21,90.
McVitie's ince tam buğdaylı bisküvi 3.45, 3.45 ikincisi de. Fındıklı çikolatalı bisküvi 5.95. Nescafe Klasik kupa hediyeli 18.95. Lezzete ızgara dilimli piliç plato 4,5 lira. Namet sıyrılmış pastırma 19.90. Aseton 2.95. Oje 2,5 lira. Eyeliner 8.45. Çocuk toka seti 4.95. Pantene onarıcı şampuan 19.90. Banat emojili çocuk diş fırçası 4.95. Amor krem 9.45. Maskara 13.45. Çocuk diş fırçası 4.95. Fairy Platinum tablet 65'li 64.95. Dev rulo havlu 6,5 lira. Raid sinek savar 16.90. Hamam böceği yemi 21.90. Max Aerosol 17.90. Likit sistem 25.90. Pril bulaşık sıvısı sünger hediyeli 11.95. Alo çamaşır tozu 49.90. Likit yedek 27.90. Karınca yemi 20.90. Off sprey 10.95. Mini fırın geliyor Şam'dan marka 2 yıl garantili 169 lira. Tost makinesi Sinbo marka 119 lira. Granit cam kapaklı derin tencere 49.95. Granit cam kapaklı karnıyarık tenceresi 49.95. Jumbo çaydanlık 119 lira. Döküm tava 69.90. Granit kapaksız tava 29.95. Granit kapaksız sahan 24.95. Silindir saklama kabı ikili 29.95. Kavanoz 14.95. Ayaklı kase 24.95. Silikon kapak su takımı 34.95. Heybeli çay seti 26.95. Granada su bardağı üçlü 9.99. Servis kasesi 9.99. Borcam dikdörtgen tepsi 29.95. Ahşap kesim panosu 14.95. Çelik köfte tepsisi 18.95. Çelik nihale 9.99. Musluklu su pompası 12.95. Toprak güveç tencere 15.95. Sütlaç kasesi altılı 10.95. Çelik kepçe kevgir çeşitleri 13.95.